Git, git, böyle bir şeye şey oldum. Aldandım. Gitti. Birikintilerimiz hep bütün gitti. Allah'ım bir şey diyemeyim.
Ne dedik işte?
Allah'ım ya Rabbim. Allah'a havale ettim. Allah'ın adaletine güveneyim.
Ne dedik abla, canı sağ olsun. Oldu bir sefer.
Öyle bir hataya düşmezdim.
Ne yapak? Ha.
Düştüm işte. Bu hataya düştüm.
Ne yapak?
Herkesi ben gördüm mü üzülüydüm.
Eyvallah. Allah düşmanını bile vermesin.
Herkes kimseye vermesin. Rabbim düşmanıma da böyle bir mağduriyetlik yaşatmasın. Kurban oldum Rabbim. Allah'ın Rabbim, Allah'ın adaletine ben sığınayım. Hiçbir şey demeyeyim. Allah'ın adaletine sığınayım. Kimselere ya, vermesin Allah. Kimseleri bu hataya bırakmasın. Kimse düşmesin bu hataya. Benim düştüğüme kimse düşmesin. Emniyetten e, arı süsü verdiler bana. Üç dört kişiler orada ses geliydi. Dediler ki yani e, kayınvalidem eski evini sordu. Ben de dedim ki orada oturmuyor, yanımda oturuyor. Neredesiniz? Dedim Gazi İlköğretim'in o gününe geçtiniz mi dedim. Yani Gazi İlköğretim'in arkasında. Sağa dönüldüm, karşıdaki bakkal var. Bakkalın karşısındaki bina dedim. Ondan sonra dediler memurumuzu oraya yöneltecek, gelecek. O şeyler şey yapmayın, resmini çekecek dediler. Onun adını söyleyeyim. O geldi, ben de belli mi resmi? O arada benim kafamı bunalttılar yine. Kart getir falan işte bir söylediğimizi yazasın falan diyerekten. O arada daha döndüm, döndüm, onlarla uğraştım ya döndüm ki yoktur. Bana ya, onu şey dediler ki biz aha bir şey ettik, onu getirecek, yirmi dakikanın geri gelecek dediler bana. Ona orada bana bir elime verdiler, benim ya, verdiğimden dolayı e, ne verdiysem, ne şey yaptıysam onları yazdırdılar bana. Üç, üç tane e, yüz otuz gram, yüz otuz üç gram bilezikti. Toplamda yüz otuz üç gram bilezik, sade bilezikti. Ondan sonra bir çeyrek altındı, bir e, onun büyüğü ellilik altındı, çeyreğin büyüğü. Ondan sonra bir iki yüz de paraydı. Gün param. Artırdık, yemedik, içmedik. Çocuklarım, benim çocuklarım da yoksul. Nasıl ola ki beni çarpalar? Televizyonda gördüklerim aynen hep benim başıma geldi. Nasıl yani kanındırırlar, nasıl ederler ki bunlar böyle oluyor diye. Yani ben onlara üzülürdüm. Geldi gitti beni buldu zaten. Parmağımdaki nişan yüzüğüm çıkmamıştı. O parmağımdaki yüzükten belli istediler, aldılar. Bütün çıkarttılar, aldılar. Mağdurum. Mağdurumuz bizim gibi kimse olmasın, kimse mağdur olmasın. Ya mağdurumuzu, şeyimizin giderilmesini isteyeyim. Mağduriyetimizin giderilmesini isteyeyim. Ne diyeyim bilmiyorum.
Allah'ım yarabbim.
Eşime telefon gelmiş, e, anama gelmiş. Anam da eşime vermiş. E, demiş beyle beyle, e, e, polisik, e, biz
Polis memur gönderecek.
memur göndereceğim size telefonda. Adam gelmiş, işte polis kıyafetini giymiş, gelmiş, kapıyı çalmış, e, bilmemiş. Hanım da kapıyı açmış, yukarı çıkmış. Demişler ki nüfus cüzdanlarınız şey olmuş, bir işte soygun olmuş. O soygunda e, nüfus cüzdanını bulmuşlar. Üstüne kalmaması için işte sormuş altını, maltını, neyiniz var?
Evet. Ha, şey gelir polisler dedi, gelir dedi, evde de şey derse dedi, biz dedi gelir araştırırsak çıkarsa dedi ziynet eşyası dedi, o zaman dedi böyle dedi, söyletti beni.
İşte neyse. E, sizi tutuklarlar, hapise atarlar, bilmem neler diye hanımın kafasını bunaltmışlar.
Aynen.
O da çıkartmış koymuş. Arkasını dönmüş ki kimse yok. Alıp götürmüşler. Yani biz mağdur olduk. Artık yetkililerden ya
Ses.
şey sesimi duyurmak istiyorum. Başka hiçbir şey de değil. Ya kimse bizim gibi de olmasın. Kimse de bu hatalara düşmesin. İşte.
Allah'ın Rabbim, Allah'ın adaletine ben sığınayım. Hiçbir şey demeyeyim. Allah'ın adaletine sığınayım.